Milletvekillerinin araçları trafik cezalarından muaf tutulacakmış. Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Çok yanlış. Biz öderken onlar niye ödemiyor? Hatta biz ödüyorsak onların da ödemesi gerek. Biz bireysek onlar da bir bireydir. Onların da ödemesi gerekli.
Bunlar artık iyice Türkiye'yi soymaya çalışıyorlar. Başka ne işe yarıyorlar ki bunlar? Bunlar gitmedikten sonra bu Türkiye düzelmez. Defolup gitmeleri lazım. Bıraksınlar artık şu Türkiye'yi. Milletin bu bak bu Suriyeliler bu memlekete durduğu müddetçe bu Türkiye düzelmez. Onların elektriğini biz ödüyoruz, suyunu biz ödüyoruz. Her şeyini biz ödüyoruz onların. Türk halkından niye korkuyor bu adam bu kadar ya? Başımızdaki Cumhurbaşkanı. Niye korkuyor Türklerden? Suriyeliler kardeşim diyor, canlarım diyor. E bize desin canlarım diye. Bu kadar. Ben şimdi alırlar biraz.
Niye muaf tutulsun ki? Neyse cezaları onlar da ödesin. Yani saçmalık, bir hata işleyecekler, ceza ödemeyecekler, olur mu?
Yanlış bir uygulama. Yani kurallara tüm vatandaşların uyması gerek diye düşünüyorum ben. Yani kimsenin bir ayrıcalığı olamaz. Onlar çakarlı arabada kullanıyorlar galiba. Yani kurallara bütün vatandaşlar uymalı bence.
Herkese nasıl uygulanıyorsa ona da uygulansın. Niye muaf tutulsun ki? Uygun değil diye düşünüyorum.
Söylenecek bir şey yok. Allah'a havale ediyorum. Şu çoluğun, çocuğun, şu meleklerin hakkını yiyen her kim varsa, şu ülkenin geleceğini karartan her kim varsa, her kim. Allah'a havale ediyorum, hakkımı da helal etmiyorum. Ben her gün ağlıyorum. İki gündür var ya, zaten her gün ağlıyoruz da altı Şubat'tan beri. Şu iki gündür de şu televizyonları izliyorum ya, yani dertlerimiz tazeleniyor. Orada ölen insanlar ben yaşadım. Ben bir insanım. Benim bir yüreğim var. Yani insanlık yüreği var bende. Onun için bu ülkenin hakkını yiyen, bu çoluğun çocuğun, bu meleklerin hakkını yiyen her kim varsa Allah'tan bulsun. Onun için milletvekilleri muaf oluyorlarmış. Fakirler hakkını helal etmedikten sonra onlar muaf olsa ne olur? Ben hakkımı helal etmiyorum. Ayrımcılık da yapmıyorum.